Şimdi tabii HT Spor ekranlarında Reports programında aslında bunları hep aktarıyor, konuşuyor, bir taraftan öğretiyor Rahim Ak. Ancak biz de tabii ki şimdi biraz daha bu hep gündemde konuşuluyor. Bunlar <clears throat> işte ne bileyim insanlar internette görüyor, haber sitelerinde görüyor. İşte biz burada aktarıyoruz ya Fenerbahçe hisse satmış. Diyor ki ya hisse satmış yabancı yatırımcı nasıl oluyor şimdi, ne olacak vesaire, insanlarda soru işareti var.
Evet.
Fenerbahçe ile başlayalım o hisse satışıyla, ardından Beşiktaş ve Trabzonspor'da bu sermaye artırımı ile ilgili haberler var.
Olur. Başlayalım. Evet.
Onların detayına girelim.
Finans alanında hareketli bu ara kulüpler.
Evet.
Biraz Galatasaray sakin kaldı. Onu da yakında <laughs> gelir herhalde.
O da yakında gelir.
Evet.
Galatasaray'da geçen sene çok. İşte Florya, Kemerburgaz ne olacak, ne bitecek?
Tabii. Daha Florya var. O tabii büyük iş o iş.
Evet, bir de Florya işi var.
Çok büyük.
Evet.
Şimdi Fenerbahçe ile başlıyoruz değil mi?
Evet, Fenerbahçe'nin hisse satışı.
Fenerbahçe paylarının yaklaşık %4.8'ini işte kendi açıklaması yabancı fona sattık şeklinde açıklama yapıldı. Buradan 12.8 milyon euro kadar bir gelir elde edecek. Ben şeyi gördüm bazı işte internet sitelerinde ya da haber sitelerinde ya da sosyal medyada bununla Bankalar Birliği borcunun kapatılacağı söyleniyor ama bu Bankalar Birliği'nin borcuna yetecek bir tutar değil.
Ya zaten Fenerbahçe'de bu yönde bir adım atıldı diyor. Yani direkt bu parayla kapatılacak gibi bir şey söylemiyor ama biraz siteler öyle almış yani.
Evet.
Bankalar Birliği borcu kapatılacak gibi.
Çünkü Bankalar Birliği borcu çok daha yüksek. Yanlış bilmiyorsam, yanlış hatırlamıyorsam eğer biz onu Report programında işlemiştik.
İşliyorsunuz.
Hatta hani bir tablo halinde var ama gerçekten unuttum şu anda yani ne kadardı.
Hangi tarih onu da hatırlamak.
Ama yanlış hatırlamıyorsam toplam finansal borçları Fenerbahçe'nin 4.8 milyar civarındaydı. Şimdi 12.8 milyon euro bunu karşılayacak cinsten değil. Bir şeye sadece dikkat çekilmesi gerekiyor. %4.8'i neden %4.8'i %5 değil? 5 olunca ismini açıklamak zorundaydı yatırımcının. 5 olmaması için 4.8'de tutulmuş gibi geliyor, evet.
Ha, öyle mi oluyor? Peki bunun sebebi ne olabilir? Yani neden açıklamak istememiş olabilir?
Çok bilinmesini istemiyorlar ama biz şimdi ekonomi muhabirleri olarak çok fazla kulis haberlere girmiyoruz ama spor muhabirleri, spor camiası kulis haberleri seviyor. Evet. Ben de çok severim. Çünkü bu anlamda magazin ve spor basınının bizden daha iyi görevini yaptığını düşünüyorum. <laughs> Çünkü gerçekten kulis haberi bazen doğru çıkmayabiliyor ama çoğunlukla da doğru çıkıyor. Çünkü biz gazetecilerin kaynakları vardır. Biz kendi kendimizden uydurmuyoruz. Çoğumuz tabii öyle söyleyeyim.
Çoğumuz öyle.
Gazeteci olanlar için söylüyorum. Bir de gerçek gazeteciler, evet.
Gerçek gazeteciler diyelim.
Yani gazeteci kılığında olanlar da var.
Aynen. Bir de onlar da var.
Onlara itibar edilmemesini buradan istiyoruz. Ben bir kulis haberi vereyim.
Muhtemelen de doğrudur bu. Öyle olduğunu düşünüyorum. Çok mantıklı yani. Bu fonun Ülker ve Doğuş grubunun ortaklığında bir yabancı fon olduğu biliyorsunuz. Türk şirketler ve gruplarda yine yurt dışında bazı fonlara sahipler. O kanalla hem Borsa İstanbul'a hem tahvillere yatırım yapabiliyorlar. Dünyanın herhangi bir yerinde siz fon kurabilirsiniz ve ondan Türk varlıklarına yatırım yapabilirsiniz. Bunun için yabancı da yerli olmanız bir anlam ifade etmiyor.
Peki bu anlaşmada bir şey ifade ediyor mu?
Bu
Mesela yerli yatırımcı yapsaydı ne fark edecekti?
aslında yerli yatırımcı, bıyıklı yatırımcı, bıyıklı yabancı diyoruz biz <laughs> borsa dilinde buna.
Ya işte onu işte yani mesela yerliden direkt mesela sallıyorum bu şirketler kendi Türkiye'deki şirketleriyle o yatırımı yapmış olsaydı bir şey değişir miydi?
Evet. Hiçbir şey fark etmiyor. Sadece fonları var şirketlerin. Özellikle bizim büyük şirketlerin her birisinin mutlaka yurt dışında fonları var. Bu fonlar kanalıyla yurt içindeki şirketleri olduğu gibi yurt dışındaki şirketlere de yatırım yapıyorlar. Yani bunun amacı o. Yani dünyanın herhangi bir yerine yatırım yapabilmek. Normal bir şey. Gayet anormal bir durum yok ortada. Onu söyleyeyim yani baştan. Ama hani kulis haberi olarak Ülker ve Doğuş grubunun ortaklığındaki bir fon olduğunu, bu fonun isminin açıklanmasını istemiyorum. Belki hiç açıklanmayacaktır ama söyleyeyim onu. Çünkü eğer açıklanması istenseydi 4.8 değil 5 olacaktı. %5 diye açıklanırdı. O nedenle 4.8'de tutuldu. Belki hiç açıklanmayacaktır dediğim gibi ama çok yani benim aldığım bu kulis haber çok akla mantığa uygun bir haber olması itibariyle de iki gruptan bahsediyoruz.
Evet, yani zaten Fenerbahçe'ye çokça destek veren iki kurum, iki Fenerbahçeli, ciddi Fenerbahçeli yönetim kurulu başkanı, o anlamda da evet, o anlamda da önemli.
Evet. Evet. Gruptan bahsediyoruz, evet.
Şimdi bir de şunu sormak lazım Rahim Ak. Mesela şu anda bu bir başlangıç mı? Yani mesela Fenerbahçe bunlara daha ağırlık verecek mi sizce?
Olabilir.
Çünkü orada açıklamada bir satır başı var.
Şimdi
Diyor ki Bankalar Birliği anlaşmasından çıkmak yolunda önemli bir adım. Yani daha bu yolculuk başladı aslında.
belki bir kısmı ödenecektir. Ya ayrıca şunu da göz ardı etmeyelim. Bir taraftan evet. Şimdi Bankalar Birliği anlaşmasından çıkmak istiyor kulüpler. Niye? Çünkü faiz şu anda çok yüksek ve işte son gelişmelerden sonra, son olaylardan sonra, özellikle siyasal gelişmelerin ekonomi etkilerinden sonra faiz düşüş evresindeydi. O evre sona erdi, aksine yükseliş evresine geçti. Dolayısıyla faiz yüksek. Kulüpler bu faiz yüküne katlanmak istemiyorlar. Bu nedenle Bankalar Birliği anlaşmalarından çıkmak istiyorlar. Ama normal faizlerle karşılaştıralım, ticaret, yani herhangi bir şirketin alacağı faizlerle karşılaştıralım, çok düşük şu anda Bankalar Birliği borçları. Yani nereden baksanız 15-20 puan daha düşük. Yani şu anda Galatasaray, Fenerbahçe çıksa piyasaya, Bankalar Birliği'ne ödediği faizden En az 15 puan daha yüksekten faizle borç bulabilir. O da bulabilir mi bilmiyoruz.
Yani kalmak avantajlı olabilir mi bir taraftan?
Aslında avantajlı şöyle ama yani kalmak istemiyorlar kulüpler. Ben biraz daha elle hani gelecek olan, yani gelen paralar, işte futbolcu satıyorlar, başka yayın gelirleri, diğer gelirlerden akan paranın bir kısmı Bankalar Birliği'ne gittiği için ve orada bir elini ayağını bağladığı için yöneticilerin oradan çıkmak istiyorlar.
O kesintiler.
Biraz da rahat hareket etmek istiyorlar diye düşünüyorum. Ama o aynı zamanda Bankalar Birliği bu kulüpler için kulüpler bıraktığınız zaman gerçekten yani çok daha finansal anlamda çok daha kötü noktalara götürebilecek yöneticilerin çünkü sorumluluğu yok. Yani kendi dönemine ilişkin sorumlulukları yok. Şeffaf değil kulüpler. Bir sürü şey sayabiliriz tabii burada.
Evet.
Çok daha kötü olabilir. Bu yüzden bence Bankalar Birliği'nde kalmalarının faydası var. Ha bunun yerine bu yüksek faizden kurtulmanın da bir yolu var. Tamam aldım, ben bu faizi ödemek istemiyorum. Aynı miktarda TLRF diye bir faiz oranı var. Oradan ödüyorlar faizi. TLRF'e paralel bir tahvil var. O tahvili alırsanız eğer birbirini meç eder bu. Buraya ödersiniz, buradan alırsınız, buraya ödersiniz. Ama Bankalar Birliği'nden çıkarsanız bir daha paraya ihtiyaç duyduğunuzda yüzde nereden baksanız dediğim gibi 15-20 puan daha fazlasına borçlanırsınız. Bu da kulüpler için bence iyi olmaz. En azından bir daha borçlanmayacağım diyorsanız haklısınız. Çok yüksek faiz. Ama bir daha borçlanacağım diyorsanız bu olanağı kullanabilirsiniz.
Ama çok zor. Peki bir taraftan da hatta Bankalar Birliği'ne girmişken oradan da şuraya geçmek istiyorum. Sermaye artırımı meselesi. Yani bu hep duyuyoruz, hep konuşuyoruz, hep tartışılıyor.
Evet.
Sermaye artırımı tam olarak ne? Yani neyi ifade ediyor? Sanki böyle bazı insanlar doğal olarak bunu şey zannediyor. Bir yerden böyle para geliyor. Hop bankalar, hani Trabzonspor'da çünkü Bankalar Birliği Anlaşması'ndan çıkan ilk kulüp olmuştu.
Evet. Evet.
Ve sermaye artırımı ardından oradan çıkıp ama bu sefer vergi borçları için tekrar şimdi bir sermaye artırımı deniyor.
Şimdi bir daha sermaye artırımına gidecek.
Peki tam olarak ne? Önce onu rica edelim. Siz tabii Reports'ta anlatıyorsunuz ama hani hiç izlemeyen, bilmeyen izleyiciler için.
Normal tabii. Şimdi normal bir şirket düşünelim. Sermaye artırımına gidebilir. Bu borsada şirketler ve kulüpler aynı şeydir. Bir şirkete, bir kulübe, kulübün hissesini almışsanız ortak olmuşsunuz demektir. Ve o şirkete para gerekli olduğu zaman der ki ben ortağız biz, ata şirketimizi büyütmemiz lazım. Sermaye artıracağız, 100 lira artıracağız, 50 sen koyacaksın, 50 ben. Bu, kısaca bu. Evet. Şimdi kulüpler de paraya ihtiyaç duydukları zaman artırıyorlar. Ya da biz zarar ettik, bunu tamamlamamız gerekiyor ata. Hadi gel tamamlayalım diyebilirim. Ya da yeni bir fırsat var, yeni bir yatırım yapacağız. Hadi gel tamamlayalım. Osimhen'i alacağız. Hadi gel bunu alalım diyebilirim. Bu gayet normal bir şey. Yani ekonomide normal ne varsa bunu kulüpler yapıyorsa biz buna normal gözüyle bakmamız gerekiyor. Bu da sermaye artırımı da normal ama nereye kadar normal? Şimdi kulüpler sürekli zarar ediyorlar. Öyle olunca baktığımız zaman diğer alanlarda da çok kar alanları kısıtlandığı için işte Avrupa'da başarılı olamıyorlar, oradan gelir yok. İşte tribün gelirleri bir iki kulübün Fenerbahçe, Galatasaray'ın düzeldi ama diğerlerinin kötü. İşte yeterince şeye açılamıyorlar, yurt dışına açılamıyorlar, oradan bir gelirleri yok. Sponsorluk gelirleri az, yayın gelirleri çok az. İşte Spor Toto gelirlerinin orada çok büyük sıkıntı yaşanıyor.
Evet.
Çok büyük bir kısmını Spor Toto vermiyor.
Çok tartışılan konulardan birisi.
Çok tartışılan konular, evet. Şimdi bu nedenle para bulmak için kulüpler sürekli ortaklarına, yani yatırımcıya gidiyorlar. Çok olmaya başladı artık. Yani bu aslında normal, dediğim gibi normal bir gelişme. Evet, yani
Ama bu kadar fazlası yararlı olmayabilir diyorsunuz.
bu kadar fazlası yatırımcıya bir yük, yani fazladan yük. Şimdi şöyle söylenebilir. Ben de biliyorum. Evet, bu yatırımcıların çoğusu bu kulüplerin zaten taraftarları. Yani o taraftarlar tabii ki almış hisseyi tutuyor.
Ya karşılık beklemeden yapıyor çoğu şeyi aslında bir taraf.
Ben yani şey gibi, forma gibi düşünün. Yani hisseyi forma gibi görüyor. Evet. Birçok yatırımcı öyle. Zaten o yüzden bu spor kulüplerinin hisseleri çok volatildir, çok oynaktır. Çünkü işlem gören hisse sayısı çok azdır. O yüzden çok kolay onu hareket ettirebilirsiniz. Yani herhangi bir yatırımcı grubu. Ama şöyle, şimdi mesela Trabzonspor bir yaptı sermaye artırımı, 2.7 milyar civarında bir para aldı.
Evet, Bankalar Birliği'nin anlaşmasından çıktı sonra.
Evet, şeyden çıktı, Bankalar Birliği Anlaşması'ndan çıktı ama şimdi mesela yine sermaye artırımına normalde gidemiyor çünkü geçmiş dönem zararları çok fazla ama mesela şöyle bir şey yaptı. Şimdi önce sermaye azalttı, azaltıyor aynı gün içerisinde. Sonra işte 1 lira olması gerekiyor hisse değerinin, ona getirebilmek için 1 liraya azaltacak. Daha sonra tekrar yükseltecek. Ama biraz böyle hani bu kadar atraksiyona da girmeye, yatırımcıyı bu kadar üzmeye de gerek yok. Tamam. Normali neyse, makulü neyse onun yapılması gerektiğini düşünüyorum.
Ama benim anladığım sizin dediğinizden normal bir şirket, benim X bir şirketim var. Ben bunu yatırımcıya yapmaya çalışsam yatırımcı kaçar normalde.
Normalde kaçar tabii. Yani kim sürekli para vermek ister?
Ama burada kulüplerin biraz da o aidiyet duygularından dolayı insanlar ve daha doğrusu yatırımcılar kalıyor.
Evet. Tabii yani burada şu oluyor hatta, şimdi ben bu kulübün %10'una sahipken %10'luk sahipliğim devam edebilmesi için sahipliğimin o sermaye artırımında benden istenen tutar neyse onu vermem gerekiyor. Şimdi Beşiktaş'ta mesela çok yüksek tutar vermesi gerekiyor yatırımcının. Aynı tutarda hisseye sahip olabilmesi için yüzdesel oransal olarak. Bir de burada Beşiktaş'ın da çok ciddi para koyması gerekiyor. Kendi Beşiktaş'ın açıklaması 9.5 milyar TL'lik bir sermaye artırımına gidiyor. Toplamda sermaye artırımından elde edilecek tutar bu. Beşiktaş'ın şu anda piyasa değeri, kulübün değeri 3.8 milyar TL. Yani Beşiktaş 3 kattan fazla büyüyor bu sermaye artırımıyla beraber. Ama şöyle bir şey var. Kulüp bunun yarısını karşılamak zorunda. Yani 4 milyar 882 milyon TL'yi karşılamak zorunda.
Bu nakit olarak karşılamak zorunda. Bir de yani ben oradan koydum, aynı olarak koydum. Yok koltuk gelirlerini, gelecek dönemdeki koltuk gelirlerini koydum falan. Bu da yok. Nakit olarak para koymak hem yatırımcı hem kulüp.
Direkt nakit olarak koyuyor.
Yani Beşiktaş'ta büyük ortak ama kim ne kadar hissesi oranında herkes parasını koymak zorunda.
Sonuçta hisseler de var.
Burada bu parayı çok ciddi bir para bu. Bunu Beşiktaş'ın bulması gerekiyor. Buldu diyorlar. Soruyorum. Birkaç yerde benim de işte kontaklarım var. Ağırlıklı sizlerin var tabii spor muhabirlerin ama bizim de işte bu insanlar aynı zamanda iş dünyasında insanlar olduğu için bizim de kontaklarımız var.
İş dünyasında.
Diyorlar ki başkan koyacak bu parayı. Ama çok büyük para gerçekten, yani 4.8 milyar TL çok önemli bir para. Yani bu paranın nereden geldiğini bulmak işte Beşiktaş muhabirler arkadaşlara düşüyor.
Evet, onlar da zaten onu şu an araştırması içindeler.
Büyük haber var burada. Çok büyük haber var. Öyle olunca Beşiktaş finansal borçları, Bankalar Birliği borçları 4.6 milyar TL. Bakıyoruz hani niye yapıyor bunu? Çok net, açık. Kulüp 4.8 koyacak. Yatırımcı da eğer tümü katılırsa, herkes katılmak zorunda değil. Evet. Ama katılmazsanız kulüpteki payınız düşüyor. 4.7 milyon lirada, milyar lirada yatırımcı koyacak. O 4.7 milyar bir bakıyoruz 4.7 direkt finansal borç, yani Bankalar Birliği borcu.
Bankalar Birliği borcuna gidiyor.
Onu kapatmak için Beşiktaş bu yola gidiyor. Evet. Dediğim gibi yani evet buradan alacak ve kapatacak.
Benim kafamda oturdu yani. Şimdi çok daha net anladım. Tabii biz araştırıyoruz bir taraftan da öğrenmeye çalışıyoruz ama işte o finansal okuryazarlık biraz da hep konuştuğumuz o gerekiyor doğal olarak. Bence gayet net bir şekilde izleyicilerimiz de anlamıştır diye düşünüyorum.
Evet, zaten yıllık faiz gideri 2.1 milyar TL. İşte bu işte yani bundan kaçmaya çalışıyor.
Evet.
Dediğim gibi ama bunun yerine 2
Ama işte siz diyorsunuz ki yani şu an 2.1 milyar TL ama başka yerden borçlansa daha fazla olacak.
çok daha fazla, 3'ü geçer bu. Onun yerine TLREF tahvili alıp yine yani Türkiye Cumhuriyeti'nde satılan bir tahvil bu. Onu alıp onu ikisini meç edebilir. Yani oradan alır buraya verir. Bu ama diğer taraftan kalır ama yani borç kalır. Ama ben bir daha borçlanmayacağım diyorsanız o zaman haklısınız. Çünkü çok yüksek faiz şu anda %50'leri geçti o TLREF faiz dediğimiz faiz oranı.
Ama bir daha borçlanmamak da kulüpler için çok ciddi bir seçenek değil gibi geliyor bana en azından.
Değil yani şöyle ben çünkü uzun süredir izliyorum. Bilançolarında normal dolar faizi Türkiye'de %10 iken %25 dolar euro faizi. %25 faiz veren kulüpler gördüm. Kulüpler gördüm yani yabancı kulüpler falan değil. Beşiktaş, Galatasaray, Fenerbahçe. Gördüm, yazık gerçekten. Ve bu kulüplerin borçlarının bu kadar artmasının en büyük nedenlerinden bir tanesi böyle çok yüksek oranda faiz vermeleri aslında. Yani
Yani gelir zaten çoğunlukla faize veya bu borçlara gittiği için.
evet. Tabii biz futbolcu transferlerini çok konuşuyoruz ya, ona çok verdin, buna az verdin. Bu faizi verilen para hesaplandığında aslında futbolculara verilen, evet orada da anlamsız transferler yapıyor. Bu sene ben Cuesta transferine taktım <laughs> 8 milyon Euro verildi ona.
Ona bence bütün Galatasaray taraftarı da
Evet. Evet ama yani bu faize ödenen paralar düşünüldüğünde onlar devede kulak kalıyor gerçekten.
o kadar.
En çok buna dikkat edilmesi gerekiyor.